Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Arkadaşlar bugün Beşiktaş Rebuild yapıyoruz. Evet arkadaşlar, daha çok video gelmesini istiyorsanız burası çok önemli. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Videoyu gerçek anlamda severseniz ve beğenirseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi destekleyin baba biz.
Tüm bunları yaparken destek olabilirsin.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe ve Galatasaray rebuild yapmıştık. Fenerbahçe'yi güçlendireceğiz ve tek sezonluk bir yarış yapacağız. Anasını ne yarışı? Formula 1. Şimdi Okan Uruk namına.
Ben bir davarım.
Şu an bir kadroya bakmak istiyorum arkadaşlar ilk önce. Ve şimdi sıra Beşiktaş'ta arkadaşlar ve bu son FIFA 23 videosu. Ama ne çektik ki son oluyor. Çünkü arkadaşlar ben konsol aldım ve FC 24'üm var.
10 milyon gücüm var.
Oha, nasıl yaptın?
Artık FC 24'te videolar gelecek arkadaşlar. Beğendiyseniz ve yorum attıysanız videoya geçelim arkadaşlar. Beşiktaş'ın başındayız gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir muhabbetimiz var. İlk önce şimdi satacağımız oyuncular illaki olacak. Delali.
Yorum yok.
Abi Rozier kalacak. Gezal satılabilir. Oraya kim getirilir bilmiyorum ama satılabilir yani şu anlık. Abubakar kalsın. Yedek olacak mecbur.
Aynen aynen.
Satalım abi Fernandez'i. Gezal'ı da sat. Ben bir şey düşünüyorum şu an. Şimdi ilk önce bildiğiniz üzere Reus gelecek diyorlar. Bilmem ne kadar doğru. Lewandowski'ye yakın diyorlar. Yani o yüzden bunları transfer etmeye çalışacağım. Bunları alırsam arkadaşlar. Lewandowski yattı büyük ihtimalle. Şu anda Reus diyor ki oyun 28'e alırsın diyor. Çok pahalı be. Şöyle bir kadroya gelelim. Kadroyu bir düzenleyelim. Ondan sonra geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kadro bu şekilde ama hemen bir isim geldi aklıma. Klasikleşen transfer mecbur. <laughs> Yani Neuer'i bir kaleye getirelim arkadaşlar. Neuer 3300'e geliyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bonucci de zaten Juventus'taymış. Şu maçları hemen geçelim arkadaşlar. Ne olacaksa olsun. Cami inşallah sözleşmeyi feshetmez çünkü kabul ettiyse. Al işte. Orada işte bir kere fazla gittik arkadaşlar. O yüzden <laughs> abi Neuer'i de mi getiremedik lan? Aynen, Neuer de gelmedi. Ananı avradı.
Ben bir davarım.
Arkadaşlar kusura bakmayın yani.
Kusurunun amına koyayım ya.
Zaten transfer yapamıyoruz yani. Aklıma oyuncu gelmiyor arkadaşlar böyle.
Ne bileyim yani olmuyor yani.
Evet, Neuer geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu şekilde Neuer Beşiktaş. Bakalım, bu arada Beşiktaş kötü bir sezon geçiriyor biliyorsun. Ama adamlar kupaya aday. Ziraat Kupası'na. Helal olsun. Ziraat Kupası'nı Beşiktaş alacak gibi görüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben öyle düşünüyorum. Hemen hemen abi Sergio Ramos'umuzu çekelim. Bak hemen diyorum. Stoperlerimizi güçlendirdik. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Santrofor düşünüyorum. Yani Abubakar'ın yeterli olduğunu düşünmüyorum burada.
Chat ne diyor ya?
Güzel. Abu beni göt etmeye devam ediyor. Leonardo Bonucci teklifi kabul edelim. Ramos'u da çekelim abi. Bir de kaç para kaldığımıza bakacağım işin sonunda. Evet, şu anda güzel. Sadece bir orta saha almam lazım arkadaşlar. Sol bek, sağ bek felaket güzel yani, kurtarır bizi. Ama bir tane orta saha almam lazım. Paranın durumuna bağlı bir şey.
18 milyonumuz var. Ramos'umuzu da koyalım. Abi güzel oldu takım. Bence bu takımla alabiliriz. Şöyle yetenek avcısı raporuna bakalım. Oradan bir bedava oyuncu çekelim. Serbestlere bakalım. Alexis Vega. Dediğim gibi arkadaşlar böyle düşüyor yani. Büyük ihtimalle sol kanatı seviyesini arttıracak arkadaşlar. Abubakar abi 6 milyona yerini dolduramayız. Alexis Vega da Beşiktaş, Fenerbahçe diyesim geliyor. Ama bu arada arkadaşlar biliyorsunuz oyundaki amacımız 3 kupayı da almak. Hangi kupadaysak eğer UEFA'da. Bu konferans liginde olmamız lazım büyük ihtimalle. Takvimde gözümüze çarparsa gözükmüyor.
Yalan söyleme.
Evet arkadaşlar kadro bu şekilde. Yani Salih Uçan'ın yerine birinin yani yine bakabiliriz aslında da. Abi hiçbir yerde yokuz ya. Konferans liginde bile yokuz Beşiktaş olarak. Gördüğünüz gibi Avrupa Ligi'nde de yokuz. Yani oyunu başlatırken ben bunu dikkat etmemişim arkadaşlar.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Sadece ve sadece o zaman arkadaşlar ara transfere gidelim. Bir de orada durum değerlendirmesi yapalım. Bakalım ne yapacağız Beşiktaş'ımızda. Evet arkadaşlar Ocak 1'e geldik. Şimdi geri çıkıyoruz ve bakıyoruz ne durumdayız. Şöyle gelelim bir merkezimize. Birinci gidiyoruz. 3 puan gerimizde Trabzonspor var. 6 puan gerimizde de Fenerbahçe Galatasaray'da gidiyor. Yani hala bir yarış içerisindeyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Başakşehir'le eşleşmiştik. Ya hiçbir yerde değiliz. Ona kötü üzüldüm. Eklerdim ya. Ben ne bileyim arkadaşlar. Yaşlandım ya.
Babu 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 babu.
Neyse arkadaşlar kadromuz da bu şekilde. Eksiğimiz gidiğimiz yok. Sakatlığımız yok. Vega 80 olmuş. Ramos 82 düşmüş galiba, bilmiyorum. Evet arkadaşlar şimdi buradan bir kadro merkezine bakalım. Verimlere bakalım ne durumdalar. Abubakar 10 gol 3 asistle lider götüremiyor maalesef. Vega demiş ki Abu abi sen rahat ol, bende o iş demiş. Güzel gidiyor. Yani çok da konuşulacak bir durum yok maalesef. Çok üzgünüm. Hemen sezon sonuna geçelim. Bakalım Beşiktaş'ımızda neler yapabileceğiz. Evet arkadaşlar sezon bitti ve geri çıkıp bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada durdurmak istedim. Finaldeyiz. Burayı simüle edeceğim karşınızda. Yani bir tek kupamız bu var arkadaşlar. Daha lige bakmadım. Büyük ihtimalle ligi de almışızdır diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir galibiyetli gidiyorduk. Aa, ne oluyor? Abi şey gitmiş, oyuncular gitmiş.
Karım nerede?
Yarı transferde oyuncular gitmiş.
Vay
Bu kötü oldu. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Vega galiba MOO'da oynuyor diye biliyorum. Evet. Şöyle yapıp yolumuza devam edelim ama arkadaşlar çok üzüldüm ve gidebilir şu an. Çok iyi abi. Vega'nın golüyle kupayı da almış olduk. Şimdi lige bakıyoruz. Ligde durum ne? Şampiyonuz arkadaşlar. Bravo takım, bravo. Gerçekten bravo. Tabii UEFA'da olsaydı iyiydi arkadaşlar. Büyük ihtimalle alabilirdik. Yapacak bir şey yok. 74 gol atmışız. En çok gol atanız bu arada. 27 golle Galatasaray 25 gol yemiş. Muslera farkı diyoruz. Gol krallığına falan bakalım. Nereden bakılıyor bu amını?
Icardi bilmiyorum diyor.
Bu arada merakımdan bakacağım arkadaşlar. UEFA'daki kupaları kimler almış? Şampiyonlar Ligi misal Real Madrid almış. Avrupa Ligi'ni kim almış? Oo, Tottenham almış. Yarı finalde falan kim varmış? Bir bakalım. Belki Türk takımda. Oo, ne olmuş oğlum bu Avrupa Ligi'ne lan? Avrupa Ligi Şampiyonlar Ligi'ne dönmüş. Burayı da Molde almış. Biz alırmışız burayı arkadaşlar. Yokmuşuz ama işte. Ben onu hiç kontrol etmedim. Kusura bakmayın. Bu seferlik böyle olsun. Zaten son video bu FIFA 23 arkadaşlar. Dediğim gibi FIFA 24'e geçiyoruz. Konsol üzerinden. Gol krallığına bakacaktık. Oyuncu istatistikleri diyoruz değil mi? Ve abi şaka mısın sen ya? Pedro ne yaptın abicim? Vega demiş ki artık yeter. Muslera, bizim Neuer Bayındır'ı bile geçememiş yani. Çok garip bir sıkıntı yani bence. Yani zar zor mu olmuşuz anlamadım ki. Yani şampiyon olmuşuz ama yani hiçbir şey de alamamışız. Neyse kadro merkezinden bakalım en verimli oyuncumuz hangisi? Evet hepsi gidiyor bu arada. <laughs> Yani takım batacak şu anda. Ve en verimlimiz 21 gol 4 asist ile 25. Ama Vega diyor ki kardeşim ben varım. Burada 29 puan ile birinci oluyor Rebuild'imizin. <laughs> Evet arkadaşlar. Ramos 7 gol atmış bu arada. Helal olsun yani. Asist kralımız da o, gol kralımız değil. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bu şekilde bitti. Yani Beşiktaş'ta 2 kupa alabildik. Fenerbahçe'de 1 kupa, Konferans Ligi. Galatasaray'da 1 kupa, Süper Lig şampiyonu. Beşiktaş'ta 2 kupa. Bu arada konferans ya da UEFA Avrupa Ligi'nde falan olsaydık %100 3. kupayı da almış olurduk oradan. Neyse arkadaşlar, kısmette nasip de buymuş. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunalım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Daha çok video gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Sinan abi. Yorum yok. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yaşlandın be Ziya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik hep beraber. Arkadaşlar sizlere ufacık bir duyurum var. Hepinizi bu Discord kanalımıza bekliyoruz. İlk önce arkadaşlar aşağıdaki linkten, açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Buradaki amacımız arkadaşlar aile ortamı yaratmak, beraber oyunlar oynayıp veyahut da etkinlikler yapıp eğlenmek. YouTube kanalına video spoilerı vesaire almak için buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha önceden haberdar olmak için videoya buraya katılıp biz de takılıp eğlenebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum.